Ee?
Eee ne?
E hani hiçbir şey olmuyor bu animasyonda. Ne biçim animasyon bu be? Sıkıldım oğlum ben.
E bir şey olmak zorunda değil ki oğlum. Bu da böyle dinlendirici, sakin bir animasyon işte. Akvaryum mantığında.
Başlarım akvaryum mantığına ya. Sıkıldım oğlum ben. Bir şey olsun artık Allah Allah.
Ya salak mısın oğlum sen? Bir şey olmayarak diyorum işte. Böyle duracağız. Böyle duran duran duracağız. Biz dinlendireceğiz izleyenleri. Streslerini alacağız. Ya be, yani anlayacağım pek fazla uğraşmamış animasyonla. Böyle aynı kabarcıklar. Arkalar aynı balak falan geçiyor. Yani animasyon dönüp duruyor böyle animasyon dönüyor.
Ben şimdi o Berk'i bir döndürürüm. Flashback midir nedir onu trashback yaparım ha. Beni sinirlendirmesin. Ben bu alemlerin en kral delikanlı balığıyım. Ben böyle rollere gelemem lan Duran. Ben hiperaktif balığım ben. Gezerim tozarım. Aksiyondur benim işim. Bu ne lan böyle çizmiş benim ortada akvaryumu. Lan ben senin bildiğin akvaryum balıklarından değilim lan. Ben doğru düz kullan şerefsiz. Hadi bakayım. Hadi doğru düz çiz beni nasıl çizeceksin ha.
Dur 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 lan ne diyorsun salak? İkimiz de yakacağız lan manyak.
Bir şey olmaz lan, ondan mı korkacağım? Gıcık oldum zaten. Hala aynı kabarcıklar çıkıyor şu kabarcık. Asıl şu balığa kılım lan. Aynı balık geçip duruyor oradan. Ne bakıyorsun lan? Ben bunu döverim. Yerim lan ben bu balığı. Yerim lan ben seni. Aha ne oldu lan balığa?
Aha şimdi sıçtık işte.
Lan deniz de kararıyor. Ne oluyor lan?
Lan bu müzik de ne lan? Oğlum var ya biz kesin başımıza iş gelecek ha. Ve bu senin yüzünden oluyor hıyar. Deniz hıyarı. Hiç animasyon yapan adama kafa tutulur mu oğlum ya? Ne güzel sakince yüzüyorduk şurada ya.
Ya bırak ya, korkutmaya çalışıyor Allah'ın tıraş belki. Korkmayız oğlum, biz delikanlı balığız. Hadi bakayım hadi. Aha.
<laughs> Ne oldu lan?
Elektrikler mi kesildi? Ne, ne oldu lan?
Ha yok, Berk animasyonun opasite ayarında balansı decrease yaptı.
Buyur.
Yok bir şey yok ya, sen artık bir sus ya, bir sus ya. Zaten her şey senin bu bıdı bıdıların yüzünden oldu ya.
Lan bu, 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 bu gözler ne lan böyle?
Bu manalı bakışlar diyor ki arkadaşlar boku yediniz.
E, e, a, a, B, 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 Berk abi aman diyeyim, gözünü seveyim ben e, abilerin abisi Enflash Berk, şampiyon Berk, Enflash benim Berk'im abimsin sen benim ya, ben espri yaptım, sen o esprileri ciddiye almışsın, nasıl da anlamamışsın sen esprimi benim benim yaptığım es ama a, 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 aman abi ama gözünü seveyim.
Pis yalaka.
Aha, lan bunlar ne, ne, ne lan bu? Lan ben bunları bizi yemek üzere olan büyük canavar balıklar zannetmiştim. Bunlar boktan baloncukmuş lan, böyle uçup gidiyor. Sus lan sus. Aha o ne lan?
Merhaba, ben elçiyim. Berk'ten haber getirdim. Kim oltaya takılırsa onun ölümü kısa ve acısız olacak.
Ha? Oley be oley. Hadi bay bay manyak.
<laughs> Vay adi şerefsiz. Ulan oltayı da kaptırdık. Ne yapacak bu Berk innesi, bana işkence mi edecek? Ne yapacak ya? Aha bir olta da. Oley be. Sağ ol be Berk'im imparator, imparator Berk ya. Merhaba, ben elçi falan değilim. Bu da olta değil zaten, şemsiye bak. <laughs> Niye ağzım oynamıyor diye mi düşünüyorsun ha? Çünkü bu bir teyp kaydı. Ne o, şaşırdın mı? Korktun mu yoksa ha? Bunu bana laf ederken düşünecektin salak balık. Evet ben oyum Tıraş Berk.
Tıraş Berk'in karnı acıkmış. Bir balık tutsak da yesek demiş. Hanimiş de hanimiş.
Aha, bu ne lan? Ne oluyor lan? Neredeyim ben? Un, yağ, tava, ocak, o, mutfak. As, lan tavada kızarıyorum lan ben. <laughs> Lan ısınıyor lan bu. Lan adi herif. Sadist ruhlu manyak. Animasyon kadar taş düşsün başına emi. Benim gibileri yıldıramazsın. Ben delikanlıyım. Ben ölsem bile öteki delikanlı balıkların kalbinde yaşarım. Oo, yaşarım. Yanıyorum lan. Boğazımda kalırım inşallah. <laughs> Allah Allah. Freedom.
Cızır cızır çıt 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 bızır bızır cızır cızır.
<laughs>